Merhabalar, hayırlı çalışmalar. Ee, bu videoda Inkscape'te belgemize bir tablo eklemeyi göstereceğim. Ee, ekranda görüldüğü gibi böyle bir tablo hazırlamamız bizden istenirse e, bunu nasıl yapacağımızı görelim. Ee, şöyle yeni bir dosya açalım. Tablomuzu eklemek için e, Extensions menüsünden Render, e, Grid, Cartesian Grid seçiyoruz. Ee, burada gelen ekranda bir takım ayarlar yapmamız gerekiyor. Şöyle biraz büyüteyim bunu. Ee, en başta yukarıda gördüğümüz Border Thickness e, kısmında e, tablomuzun dış kenarlarının e, kalınlığını belirtiyoruz. Border Thickness Unit e, milimetre seçiliymiş. Gene milimetre olarak kalsın. E, şimdi burada X axis, Y axis e, olarak iki sekme görüyoruz. X axis e, yani sütunlara ifade, sütun çizgilerini ifade ediyor. Y axis de satır çizgilerini ifade ediyor. Biz burada e, önce sütunları belirleyelim. Major X Divisions e, tablomuzda kaç sütun olacağını e, burada belirliyoruz. altı olarak belirtmişim burada örnek olarak. O şekilde kalsın. Major X Division Spacing, bu da sütun, e, sütun çizgileri arasındaki boşluklar. Yani kaç milimetre istiyorsam böyle otuz milimetre olarak bırakmışım mesela. O da o şekilde e, bırakalım. E, bu da yine e, ölçü birimimiz. Çizgilerin e, ölçü birimi. Bu da milimetre olarak burada bırakabiliriz. E, bizi ilgilendiren buraya kadar olan kısım aslında. E, bundan sonrakiler e, tablonun içerisinde ek ara çizgiler oluşturmayı sağlayan kısımlar bunlar. Ama zaten biz çoğu durumda bunları kullanmıyoruz. Ben burada sadece düz bir şekilde tablo oluşturmayı göstereceğim. O yüzden bunlara biz girmeyeceğiz bu videoda. Ee, sadece önemli olan şurada Subdivisions per Major X Division yazan kısımda bunu bir yapmamız gerekiyor. Eğer bir değilse bunu bir yapalım. Çünkü bir haricinde farklı bir değer olursa ara çizgiler koyacaktır. Daha sonra bunu bu şekilde bıraktıktan sonra Y axis kısmına geliyoruz. Yani satırlara geliyoruz. Aynı ayarları burada da yapıyoruz. Ee, Major X Division yani kaç satır olmasını burada belirtiyoruz. on satır olarak belirtmişim. Y Division Spacing, spacing e, yine satırlar arasındaki boşluk. E, milimetre cinsinden verdiğimiz boşluk. E, aynı şekilde daha bunu da bir olarak belirt, belirtiyoruz aynı şekilde bunu. Ara çizgiler koymaması için. Daha sonrasında zaten dokunmuyoruz. Bu ayarları yaptıktan sonra e, Apply butonuna basıyoruz. Tablomuz oluşturuluyor.
E, tabii bu tablomuzu e, şimdi şekillendirmemiz lazım. Buradaki tablonun benzerini yapmak için e, önce satır ve sütun sayılarını e, bu tabloya göre eşitleyelim. Burada toplam on sekiz tane sütun, e, on tane de satır e, mevcut. Basit bir apartman e, aidat takip tablosu şeklinde bir tablomuz var. E, basit on daireli bir e, apartman olduğunu düşünüyoruz. E, beşer e, dairede A blok, B blok olmak üzere. E, işte blok, daire, isim, e, hane nüfusu, metrekare aidat, bu şekilde toplam altı tane sütun e, ve her bir ayın e, ödemesini gösteren şekilde e, on iki adet de sütunumuz var. Toplamda on sekiz sütun, e, on tane de satırımız var. E, şimdi bu şekilde bu tabloyu da düzenlemek e, istiyoruz. Önce şu sayfayı bir e, landscape olarak belirleyeyim. Yatay hale getireyim. Tablomuzla uyumlu olsun. Tablomuzun satırlarına bakalım. Ee, burada on tane satır olması lazım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, on satırımız var. Sütun sayımızı da e, mevcutta altı sütunumuz var. Bunu on sekize çıkarmak istiyoruz. on iki sütun daha buna ilave edeceğiz. Şimdi bunun için önce bu tablomuzu e, bileşenlerine ayırmamız lazım. Şöyle ki e, bu tablo ilk oluşturulduğunda e, gruplanmış bir şekilde geliyor. E, kenarlık kısmı, e, yatay çizgileri ve dikey çizgileri olmak üzere üç ayrı parça olarak geliyor. Ondan da, onlar da kendi içerisinde e, tek tek çizgilere e, bölünebiliyor. Dolayısıyla biz şimdi e, ilk olarak kenarlık çizgimizi bir ayıralım. Şöyle komple tablomu seçiyorum. Kontrol U yapıyorum. E, ungroup yapıyorum. E, şimdi bu şekilde önce bir göstereyim, bakın. Kenarlı çizgimiz şöyle ayrıldı. E, şöyle satır çizgilerimiz de ayrıldı. Sütun çizgilerimiz de burada üç parçaya e, tablomuz ayrılmış oldu. E, bunları da kendi içlerinde, mesela bu satır çizgilerinde kendi içinde her bir satırı ayrı ayrı e, ayırmak istersem yine kontrol seçtikten sonra yine kontrol U yapıyorum. Gördüğünüz gibi tek tek şimdi artık e, satırları seçebiliyorum. Aynısını sütunlara da uyguluyorum. Kontrol U diyorum.
Artık yine tek tek çizgileri de seçebiliyorum. Ee, şimdi satırları ben aslında ayrı ayrı e, işlemeyeceğim için satırları komple ben yine grupluyorum. Bana kolaylık olsun için e, onları tekrar grupluyorum. E, sütun çizgilerinde e, işlem yapacağız. O yüzden onları tek tek ayırmakta fayda var. E, şimdi önce tekrar hepsini bir araya koyayım ben. Şöyle. Evet. Şu kenarlık çizgisi e, ayrılmış vaziyette. Önce bunu bir uzatayım. Şöyle. Daha sonra e, şu satır çizgilerini bir uzatalım. Şöyle. Onları grup halindeydi zaten. Şöyle. Bu arada burada e, snap butonu aktif halde olursa, yani yapışma özelliği aktif olursa e, işlemimiz daha kolay olur. Direkt çizgilere e, kolayca yapıştırabiliriz. E, daha sonra satır çizgilerimiz tamam. E, tablomuzun kenarlığı tamam. Şimdi sütunlarımızı ayarlayacağız. E, buraya on iki sütun ekledikten sonra e, diğer kısımları da e, genişliklerini, genişliklerini ayarlayacağız. Şöyle bir diğer tablomuza bakalım. E, blok, daire, isim. Blok ve daire kısımları dar olabiliyor. Onlara bir dar yapalım. Şimdi bunu e, tekrar gruplamış bunları. Tekrar kendi içinde Kontrol U ile bunları ayırayım. Tekrar şöyle seçtim. İlk çizgiyi şöyle getirdim. Yaklaşık şu kadar bana yeterli. Blok ve daire için bu kadar yeterli. Şurada isim kısmı gelecek. Ee, isim için bunu biraz daha genişletebilirim. Şöyle. Daha sonra burada hane mevcudu. Hane mevcudu için de bu kadar yeterli. Metrekare için yine bu kadar yeterli. Ee, aidat bilgisi için de yine bu kadar bir sütun lazım. Şimdi bu çizgilere ekleme yapıyorum. Şöyle kontrol seçtikten sonra kontrol D yapıyorum. Shift sağ tuşuyla çekiyorum. Ee, yeni eklenen e, sütun çizgimizi. Bu şekilde. E, ve şimdi bunlara on iki adet de e, aylar için e, sütun ekleyeceğiz. Onlar için biraz daha dar e, bölüm kullanabilirim. Şöyle kontrol D yapıyorum yine. Şu kadar yeterli. Kontrol D iki üç dört on iki. Şimdi şurada bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şuradaki fazla oldu. O zaman e, şu son çizgiyi çıkartıyorum. Şu dış e, kenarlığı buraya çekiyorum. Yaklaşık e, şu kadar olsa tamam. Eşitlenmiş oluyor. Satır çizgilerini de seçtikten sonra onu da şöyle yine buraya eşitliyorum. Böylece tablomuz neredeyse tamamlanmış oluyor. Şöyle e, tablomuzu biraz daha genişletebiliriz. Nereden genişletiriz? Şu isim kısmını biraz genişletip e, o şekilde tabloyu şöyle biraz daha genişletebiliriz. Şu sütun çizgilerini komple seçip şu en dıştakini Shift ile seçim dışına çıkarıyorum. Evet. İki kere Shift sağ ile sağa doğru taşıyorum. Aşağı yukarı genişlik tamam. Şu satır çizgilerini de e, tekrardan buraya tamamlıyorum. Bu şekilde tamam. Artık geriye kalan e, başlık e, bilgilerini yazmak ve içeriğini doldurmak. E, o kısmını ben artık burada yapmıyorum. E, videoyu uzatmamak için. E, burada e, Inkscape'te bir tablonun e, hızlı bir şekilde e, nasıl hazırlanacağını e, göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka konuda tekrar görüşmek üzere. E, herkese hayırlı çalışmalar.